Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.
Gel Esma. Buraya susmaya mı geldin?
Konuşmaya geldim.
Nasıl girdin içeri?
Biliyor muydun? Biliyor muydun dedim.
Biliyordum.
Tabii ki. Tabii ki biliyordun. Bile bile yaptın. Çünkü senin içinde kötülükten başka hiçbir şey yok.
Ben sana bir şey yapmadım. Miran yaptı. Hani şu koşa koşa gelip evlendiğin adam. Hesap soracaksan Miran'a soracaksın. Ama soramazsın değil mi? Çünkü seviyorsun. Sana bu kadar kötülük yapan bir adamı nasıl hala seviyorsun hiç düşündün mü? Düşünmedim. Bence düşündüm. Peki ne cevap verdi? Aşkın gözü kör mü dedi? Vazgeçemiyorum mu dedi? Bir cevabın yok mu? O zaman beni iyi dinle. Sen zayıfsın Reyyan. Sevdalar geçer, aşklar biter. Çocuklar babalarına düşman olur. Senin masallarının bu dünyada bir hükmü yok. Pervane ne kadar canı yansa da yine de ateşin yanına gider. Etrafında döner, kanatlarını yakar. Şimdi de bana, onu yakan ateş midir? Yoksa o ateşe çeken sevda mıdır? İşte senin zayıflığın bu. Sevmek zayıflıktır. Sen zayıfsın Reyyan. Sana bu kadar kötülük yapmış bir adamı hala seviyorsun.
Sen mi söylettin yani? He? Miran'dan nefret edeyim diye yaptın değil mi?
Ben değildim. O sarı çıyan benden önce davrandı.
İstiyorsun ki senin gibi olayım. Babama, kocama ihanet edeyim. Hesabını sorayım, canlarını yakayım. İstiyorsun ki intikamını benim elimle al.
Aldım da zaten. Öyle değil mi?
Ben senin gibi olmam Azize Hanım. Niye biliyor musun? Çünkü benden alabileceğin başka hiçbir şey yok. Bana yapabileceğin bir şey yok. Beni yakabileceğin başka bir ateş yok.
Yok mu?
Gül'ün oyuncağının ne işi var sende?
Kardeşim burada unutmuş.
Allah şahidim olsun. Eğer o ellerin Gül'e uzanırsa seni oracıkta öldürürüm.
Şimdi de bana. Kim kime benzedi?
Ben sana benzemem. Benimki intikam değil, adalet olur.
İşte ben de onu diyorum Reyyan. Adalet bu!
Ne oldu Reyyan?
Alo?
Alo? Elif Gül iyi mi? Azize Hanım zarar vermiş mi ona?
Gül mü? Gül'e bir şey mi yapmış?
Alo? Reyyan, iyi misin?
Ne olur Elif bak, soruma cevap ver. Gül iyi mi?
Ha Gül, iyi iyi merak etme sen. Hatta Melike ile falan oyun oynadılar. Çocuk işte, o büyükler gibi değil ya, çabuk unutuyor.
Ay, çok şükür. Sen, sen yanındaysan onu bir versene, ben bir konuşayım.
Ha yok, yok yanımda değil. Şimdi e, Melike e, yatırmaya gitmişti. Uyumuştur bile şimdi. Reyyan, Gül çok iyi. Merak etme sen ama asıl sen nasılsın? Nasıl oldun, ne yaptın? Gideceğim demiştin.
Gidemedim.
Reyyan, hayatınla ilgili bazı şeyleri söylemek bana düşmez ama... bence söylediklerinde çok haklıydın. Bence de gitmelisin. Ne olursa olsun ben her zaman senin arkanda olacağım.
Sağ ol Elif, teşekkür ederim. Hadi gülüme iyi bak. Onu koru kolla, tamam mı? Görüşürüz.
Öpüyorum ben de seni. Hoşça kal.
Ee, Elif Hanım. Demek senin de iyiliğin buraya kadarmış.
Gül iyi miymiş?
İyi, iyi, çok şükür iyi.
Peki Azize Hanım ne dedi? Biliyor muymuş?
Biliyormuş.
Götüreceğim seni buradan.